Mazbata törenine hoş geldiniz. Kırıkkale İl Seçim Kurulu Başkanımız Sayın Selda Barış'ı AK Parti Kırıkkale Milletvekili seçilen Sayın Mustafa Kaplan'a mazbatasını vermek üzere sahneye davet ediyorum. AK Parti Kırıkkale Milletvekilimiz Sayın Mustafa Kaplan'ı mazbatasını almak üzere sahneye davet ediyorum.
Evet. Değerli İl Seçim Kurulu Başkanımız, değerli Belediye Başkanım, değerli İl Başkanım, İlçe Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, Genç Kolları Başkanım, Yönetim Kurulu üyelerimiz, AK Parti Teşkilatı'nın değerli mensupları, basınımızın değerli mensupları, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Evet, bu mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. yirmi sekizinci dönem Kırıkkale AK Parti Milletvekilliği inşallah hepimize, şehrimize hayırlı olur. Bu mazbatayı şahsım adına değil, başta tüm teşkilatım adına, Kırıkkale adına teslim aldım bir an önce, biraz önce. Hepinize İnşallah tüm Kırıkkale'li hemşehrilerimize, sizlere hayırlı hizmetler vermeyi nasip eder diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
on dört Mayıs seçimleri tamamlandı.
Evet.
Bugün mazbatanızı aldınız.
Evet.
E, duygu düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Valla güzel bir duygu. Kırıkkale'mize hayırlı olsun. yirmi sekizinci dönem AK Parti milletvekili olarak şu an karşınızdayım. İnşallah vatanımıza, milletimize, memleketimize hayırlı hizmetler vermeyi nasip eder diyorum. Tabii bizim seçimimiz bitmedi şu an. yirmi sekiz Mayıs'ta inşallah Cumhurbaşkanımızı güçlü bir şekilde tekrardan seçerek e, son hızla hizmet vermeye, yatırım yapmaya devam edeceğiz.
Yeni dönemde Kırıkkale'yi neler bekliyor dersek?
Yeni dönemde her zaman olduğu gibi daha fazlası inşallah yatırımlar konusunda hızlı bir şekilde e, önceki yatırımlarımızın takibini yapacağız. Yeni yatırımlar için de hep birlikte Cumhur İttifakı olarak mücadelemize devam edeceğiz.
Efendim bizler de sizleri yakından takip edeceğiz. Kolay gelsin, başarılar dileriz, hayırlı olsun.
İnşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.